Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ağızda dağılan çikolatalı kurabiye tarifimle geldim. Hadi nasıl yaptığıma geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine üç su bardağı mısır nişastamı ekliyorum. Siz e, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Üzerine oda ısısında bekletilmiş dört yemek kaşığı dolu dolu tereyağımı ekliyorum. Üzerine bir adet yumurtamı da ekleyip hamurumu birazcık karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve bir pakette kabartma tozumu ekleyip kontrollü bir şekilde e, unumu ekliyorum. Toplamda ben üç su bardağı un kullandım ama siz yine de kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben kabartma tozumu unuttuğum için sonradan eklemiştim ama siz beraber ekleyin. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu e, elimizde küçük parçalar halinde yuvarlayıp fırın tepsimize yağlı kağıdımızın üzerine diziyoruz. Kurabiyelerimin hepsini bu şekilde yapıp fırınımda yüz seksen derecede e, üzeri biraz kızarana kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimin üzerini süslemek için seksen gram benmari usulü eritilmiş e, sütlü çikolata kullanıyorum. Kurabiyelerim hazır. Fırından sıcak çıktı. Hemen öncelikle çikolatamı batırıyorum. Sonra e, robotta çekilmiş fındık veya fıstığıma, eğer evde ikisi de yoksa Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. Kurabiyelerimi teker teker hepsini süslüyorum. Kurabiyelerim hazır. Gerçekten harika bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen.